Sevgi ve saygıyla konu samimi olmayan insanlardan sakınma. Hani denilir ya, üzüm üzüme baka baka kararır. Çürük elma yanındakini de bozar. İnsanlar ilişkili olduğu insanlarla ciddi oranda bir etkileşim içerisinde olmaları nedeniyle çevresindeki insanları ayıklayabilmek zorundalar. Çünkü insan bazen yalnız kaldığında en azından olumsuz olan insanlardan etkilenmez iken, fakat eğer bir insan güya insanlara yararlı olma düşüncesiyle kim insanlarla yaşamış olduğu yakınlık veya birliktelik nedenli ciddi olumsuzluklar yaşayabildiğinden, insanın yakınındaki olan insanlara veya kendisine yaklaşmaya çalışan insanlara mesafeli ve kriterli olması gerekli. Sen eğer insanlarla ilişkilerinde kriterler oluşturmaz ve aradaki ilişkiyi dürüstlük, saygı öncelikli gerçekleştirmez isen, zamanla aradaki ilişki kullanım veya zevk amaçlı olabileceğinden insanlar birbirlerine ciddi oranda olumsuz tarzda davranabilirler. Bundan dolayı insanların öncelikli kriterlerinin dürüstlük olması lazım. Kendini istemediğini başkasına yapma olması lazım. İnsanların zararına da olsa doğruluktan ayrılma kriterine uymaları lazım. İnsanların kendisini ve çevresini düzeltmek isteyen bu andan acilen başlamalıdır kriteriyle uyumlu olması lazım. Eğer bir insan bunlarla uyumlu değilse, senin böylesi insanlarla kuracağın ilişki zamanla insanın rahatsızlanmasına, incinmesine, olumsuzlanmasına, aşağılanmasına neden olabilecek durumlarla karşılaşmaya veya böylesi durumların direkt insana isabet etmesine, hani karşılaşma nedir? Yola yürürsün, bir insanla karşı karşıya gelirsin. Fakat değil bir karşılaşma, bizzat sana isabet etmesine neden olabilecekse insanın başta dostlarını veya dost olarak gözüken insanları seçmesi gerekir. Yaşadığımız birçok sorunların kökeninde bu var. Biz dost seçmesini bilmiyoruz. Samimi olan insanları bilmiyoruz. İnsanları sadece konuşmalarıyla değerlendiriyoruz. Ve canımız, malımız feda olsun ya sen ne kadar da fedakarsın deyip bizi böyle kısmen okşayabilen insanların kendilerinin yapmaları gerekenleri onlara sunduğumuzda veya belirttiğimizde o insanların tavırlarına bir değişiklik veya ciddi oranda bir zıtlaşma oluşabiliyorsa, inatlaşma olabiliyorsa bu bizim kendi akılca olgun düzeyde olmayışımızın göstergesi olduğundan böylesi durumları bir kez daha yinelememek için insanın olabildiğince insanları sadece konuşmalarıyla ölçmemesi gerekir.
Ciddi oranda insan bundan dolayı kaybediyor. Birçok insanlar var diyebilir fedakarlık güzeldir. Veya birçok namussuz insanlar var, fedakarlığın bile güzel olmadığını söyleyebilecek kadar namussuzdur. O gibi insanları zaten muhatap alınmaz. Kendisi gibi namussuz insanları bulmakta zorlanmaz gerçi de. Fakat sonuçta insanların özellikle erdem, namus gibi kriterlerle uyumlu olabilen insanlarla ilişkilerinde sadece insanları sözleriyle ölçmemesi gerekli. Birçok insanlar var. Yalan attığını konuştuğu sırada fark etmez. Fakat zamanla kendi sözleri ile çıkarı arasında bir çelişki olduğunda çıkarını tercihler. Buna gerekçe olarak görüş değiştirdim der. Görüş değiştirmek gereklidir. Daima daha doğruya ulaşması şartıyla. Fakat senin bu görüşün kendi çıkarını önceletip diğerini zararlatıyorsa orada artık bir dürüstlüğe aykırılık olduğundan böylesi görüş değiştiren insanlara karşı mesafeli olmak gerekli. Nasıl bir görüş ki hep senin lehine değişiyor, benim lehime değişmiyor tarzında insanın tartması gerekli. Yoksa bir insanın görüşlere dogmatik bir tarzda bağlı kalması zaten akılca bir sorundur. Fakat bu insan her defasında görüşü kendi zevki için değiştiriyorsa, eğer neredeyse seni eline alacağı bir iple, boynuna dolayacağı bir iple seni kendisine ramlaştırmak istiyorsa, böylesi insanlara mesafeli olmak bir gerekliliktir. Ben insanlardan bir değer istiyorum. DÜRÜSTLÜK, saygı ve vicdanın reddetmediğini uygulamakta itirazcı olmama. DÜRÜSTLÜK tüm insanların hakkıdır. Saygı tüm insanların birbirlerine karşı, namussuz olan insanlar müstesna, münafık olan insanlar müstesna, birbirlerine göstermesi gereken hakkıdır. Ve vicdanın reddetmediğini uygulama hakkı. Ben eğer bir yanlışı söylüyorsam karşıdaki insanın o yanlışı düzeltmesi onun için bir gerekliliktir. Hani nasıl ki Kur'an der ya, İnnemâ kavlul mu'minîne izâ da'û ilâ Allâhi ve resûlü liyahkuma beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâike humul muflihûn. Müminlerin sözü sadece şudur ki, Allah ve elçisine aralarına hüküm olunması için çağrıldıklarında onlar işittik ve itaat ettik derler. İnnemâ kâne kavlul mu'minîne izâ du'u ilâ Allâhi ve resûlü liyahkuma beynehum yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâike humul muflihûn. İşte onlar kurtulanların ta kendileridir.
Fakat ben dine bağlı bir insan olmadığımdan, dinler üstü olduğumdan olayı böyle değerlendiriyorum. Eğer bir söz senin vicdanına aykırı değilse, aklına aykırı değilse, senin çıkarını merkezleten, zevkini merkezleten bir durum değilse, evren merkezcil, toplum merkezcil veya vefa merkezcil bir değer ise ona itiraz edilmemesi gerekir. İşte aradaki ilişkinin bu temelde olması gerekiyor. Yoksa birçok insanlar var, biz de öyleyiz. Konuşurken gelecekte yapacaklarımıza aykırı davranıp davranmayacağımızı bilmiyoruz. Karar oluşturuyoruz, fakat o kararları başarıp başarmayacağımızı bilmiyoruz. Fakat en azından şunu bilmek lazım. Aradaki ilişkide, hani nasıl ki bir tarikat şeyhi yanına gelen insanlara kendisini bir şeyh olarak tanıtır. Ben size tövbe veriyorum. En başta kendisini öyle tanıtır. Bu bile bir güzelliktir. Çünkü orada bir kimlik belirginliği vardır. Ne demektir? Benim yanıma bir insan zevk için gelmesin, zıplamaya gelmesin, yemek yemeye gelmesin. Benim yanıma gelen bir insan yapmış olduğu kötülüklerden arınmak için gelsin anlamında bir mesaj vermiş oluyor. Fakat eğer sen en başta karşıdaki insanla ne için konuştuğunu bilmez, ilkelerini, amaçlarını belirtmez isen ona, bu insanla aradaki ilişkilerde ciddi sorunlar olur. O yüzden her bir insanın ilkesi ve amacı belli olmak zorunda. Ve dürüstlükten daha şerefli bir amaç ve ilke olmadığından ve bunu amaçlamayan insanlar kendi zevklerini amaçlayıp o amaçlarına göre, kendi zevklerine göre görüş değiştirip insanlara ihanet edebileceklerinden, vefasız olabileceklerinden, hatta değil vefasız, ciddi oranda karşıdaki insanın çıkarına aykırı olabileceğinden, zaten bu gibi insanlara olan tavırda insanın ciddi bir tepki oluşturması gerekli. Tümceyi anlatımca bozabiliyorum özür arzıyla. Fakat en azından insanların kendi aralarından belli bir diyalog süreci varsa, işte bu diyalog sürecinde olan insanların birbirlerine belli ilkeleri belirtmeleri gerekli. Peki bu özgür düşünceye aykırılık değil midir? İnsanların zaten özgür düşüncenin önündeki engelleri gidermesi gerekli. Fakat özgür düşünceyi keyifçi bir düşünceye dönüştürmemesi şartıyla. Ben özgürüm iddiasıyla sen istediğini zıkkımlar, istediğini yer, istediğini içer, istediğini tüketir isen, bir diğer taraftan bir kimi insanlar da bulanık su içebilecek kadar perişan bir durumda olabiliyorlarsa, işte senin orada özgür düşüncen o insanların özgürlüğü içinde çabalamayı gerektirir.
Vicdan düşüncen nedir peki? Özgür düşünceli olmak. Neymiş özgür düşünceli olmak? Senin keyfin için düşünce mi üretmektir? Yoksa insanlığın özgürleşmesi için, insanların perişanlıktan arındırılması için çabalamaktır. İşte öncelikle insanların bu konuyu ciddi bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Ve eğer bir insan ben özgürüm, kimse bana karışamaz diyorsa bu insan namussuzdur. Mesela bir insan başbakandan, cumhurbaşkanından hesap sorabiliyor. Siz ne biçim insansınız diyebiliyor. Niçin? Çünkü bir insan eğer belli bir sorumluluk sahibi ise, belli insanların olumsuzluklarının giderilmesi için belli bir konumdaysa o insanların hesap sorulması gerekir. Şeffaflık bunu gerektirir. Eğer bir insan bir belediye başkanıysa, mesela nasıl ki bir Japon belediye başkanı elektrik kesintisi nedeniyle harakiri yaparak kendini öldürebilmişse veya intihar mı veya istifa mı etmişti hatırlamayabiliyorum özür arzıyla. Bir insan da eğer insanlara yararlı olmak istiyorsa sorumluluk sahibi olmak zorunda. Ve bu sorumluluk sahibinden de hesap vermek zorunda. Ben sorumlu değilim ve ben hesap vermem diyen insan namussuz olduğundan, bundan dolayı zaten ateistler bu kadar seviliyor. Sen sorumlu olduğunu ve sorumlu olduklarından dolayı vermen gereken hesabı belirtmez isen sen nefret edilen bir insan durumunda olmaktan kurtulamazsın. Benim senin düşünceni öğrenmem gerekmiyor. İster komünist ol, ister ateist ol, ister Hristiyan, ister Müslüman ol. Bana sorumluluklarını belirt. Sen neden sorumlusun? Eşekten mi sorumlusun? O da bir güzelliktir. Köpekten mi sorumlusun? Sen bazı köpeklerin korunması için bile belli bir sorumluluk sahibi olsan o da bir güzelliktir. Sen belli bir yerde adaletin gerçekleşmesi için mi sorumlusun? Bu da bir güzelliktir. Fakat sen kendi mideni büyütme, kendi bedensel zevkinin köpekliğini yapmayla eğer kendi hayatını sürdürme dertlisi olur isen işte bu reddedilmesi gereken ve temizlenmesi gereken bir durumdur. Ne için insanlar arasında bu kadar düşmanlıklar, inatlaşmalar oluyor? Çünkü insanlar kendi zevklerini önceliyor. Benim zevkim senin zevkinden önemlidir diyor. Sen bir leblebi yeme uğruna başkasına bir somun ekmek verebiliyor isen o zıkkımladığın leblebiyi terk etmek zorundasın. Sen yediğin bir çikolata karşılığında bir garibanın elini tutabilecek durumdaysan o zıkkımladığın çikolatayı terk etmek zorundasın. İçtiğin sigara, kullanılan kim insanlarca içki, kim insanların kullandığı uyuşturucu, kim insanların kullandığı çok daha çirkef alışkanlıklar. Obeziteye neden olabilen bol yiyecekler, restoranlardaki yiyecekler. Bunlar sorumludur.
Hatta insanların zaten eğer dürüst bir tarzda yaşama dertleri var ise o insanların olabildiğince sınırlı gıdaları kendileri için yetinilen unsurlar olarak tümceyi ben düzelteyim, o insanların sınırlı gıdalarla yetinmesi gerekli. Çünkü sen ne kadar yesen de yeme içme isteğin bitmez. İnsanlara şişman olsalar da yeme içme gibi isteği azalmıyor. Tersine artıyor. Arttıkça bu defa insanlar daha bir azalmıyor. İşte bundan dolayı insanlar olan ilişkilerde de elini veriyorsun, kolunu kaptırıyorsun. Kimlerdir genellikle bunlar? Elini verip de kolunu kaptırdıkları, yeme içme sınırı olmayan, tüketimi sınırlı olmayan. Ne veriyorsun, bakıyorsun yutuyor. Ne veriyorsun, bakıyorsun yiyor. İşte böylesi insanlar. Elini verdiğinde kolunu kaptıracağın insanlar olduğundan dolayı tüm insanların ehli riyazet olması lazım. Ben mesela aç kalmasını bilen bir insana karşı daha bir güvenebilirim. Çünkü bu insan kendi yemesini içmesini sınırlamış. Fakat eğer bir insan yemesini, içmesini, para sarfiyatını sınırlamıyorsa bu insana güvenmek akılca zayıflık nedenidir veya sonucudur. Ya ben tümceyi değiştireyim, düzelteyim. Sonuçta bir insana zarar etmesine nedendir. Böylesi durumların olmaması için insanların tüketimine dikkat etmek gerekli. Bu insan ne tüketiyor? İnsan ister zengin olsun. İnsan ister daha bir güzel bir yaşam tarzı olsun. Aradaki ilişkiler saygı öncelikli olsun. Sorulmuş İskender'e, İskender olmasaydın ne olurdun? Diyojen olmak isterdim demiş. Diyojen ki bir fıçı içerisinde yaşayan bir insan. Hammad, Ebu Hanife'nin hocası. Bulunduğu odada sadece bir kilim, bir ibrik ve mushaf olabilen bir insan. Hani olabilir belki bir rivayet uydurma veya abartı. Olsun bu eşyanın 5 katı. Hadi günümüzdeki bir odayla kıyaslandığında acaba ne oranda kabul edilebilir bir düzeyde? Bugünümüzün odaları. Hani ben demiyorum insanlar güzel yerlerde yaşamasınlar, yaşasınlar. Hatta insanlar plazalarda, rezidans mı deniliyordu, böyle çok lüks ortamlarda da yaşasınlar. Fakat senin olabildiğince insanların sıkıntılarını giderme konusunda da samimi olman lazım. Aradaki ilişkileri saygı öncelikli gerçekleştirmen gerekir. En azından sana bir insanın yapmış olduğu bir iyiliğinden dolayı bir karşıdaki insanı sevindiricilik, o insana karşı bir saygı konumunda olman gerekir. Ben mesela devlete karşı çıkılmasını pek de uygunlamıyorum. Halbuki ben yakın zamanda mesela hatta bu görüntü kaydından bir önceki görüntü kaydı devletin eleştirisi şeklinde bir görüntü kaydıdır. Devleti eleştiriyorum. Devletin ciddi yetkililerini eleştirebiliyorum. Milletvekillerini eleştiri videosunu da yayınlamışım internette. Fakat devlete Küfretmek ayrıdır. Devletin yanlışlığını belirtmek ayrıdır. Niçin? Eğer biz kendi bulunduğumuz yerde rahatça, kısmi olsa bile uyuyabiliyorsak, bunun nedenlerinden bir tanesi yine sonuçta bu devletin etkisidir, varlığıdır. Dolayısıyla insanların ne olursa olsun kendilerine bir kuruşluk bile yardımı olabilen insanlara vefasız olmamaları gerekli. O yüzden vefalı olmamız gereken öyle kişiler var ki, başta annemiz, babamız, kardeşlerimiz, hocalarımız, büyüklerimiz, bizleri bugünlere getirenler ve bizlerin bugünlere erişmesine neden olmalarına karşın varlıklarını pek fark etmediğimiz büyüklerimiz. Mesela bir çocuk zanneder ki kendisi kimse ona zarar vermeyi istemiyor. Halbuki aynı çocuğun eğer ya bir amcası, dayısı, babası, dedesi olmaz ise öyle bir ciddi oranda ona saldırı oluşturulabilir ki. Çocuk bunun farkında değil. Hani denilir ya, otursa da aslandan korkulur. Tam hatırlamıyorum. Arapçada böyle bir söz var. İşte o çocuk o oturan aslanı görmüyor. Ya babasıdır, ya amcasıdır, ya dedesidir, ya bir büyüğüdür. Zannediyor ki kimse bana zaten karışmaz. Halbuki eğer biz bugün belli bir güvenlik içerisindeysek, bizim için o oturan koruyucu güçlere de kısmi dahi olsa yapmış olduğu zulümlerin eleştirilmesi şartıyla ve giderilmeye çalışılması şartıyla, inkar edilmemesi şartıyla sonuçta onlara kısmi bir saygı göstermemiz gerekir. Kısmi bir vefa sahibi olmamız gerekir. Mesela askerlik yapılır mı yapılmaz mı? Sen eğer bu devletten yararlanıyorsan, memuru oluyorsan yapacaksın askerliği. Yok eğer memuru olmayı reddediyorsan o halde yapmayabilirsin. Hani Gandhi'nin bu konuda güzel bir açıklaması olduğu gibi. Diyor eğer sen kendini devlete muhtaçlaştırıyorsan onlara itaat edeceksin. Fakat eğer sen kendini onlara muhtaç etmiyorsan onlara asker olman gerekmiyor. Tam hatırlamıyorum. Buna benzer bir açıklaması var. Sen de dolayısıyla olabildiğince insanlarla ilişkilerini bu tarzda değerlendireceksin. Bu insanın bana bir faydası oldu mu? Faydası olmuşsa arada bir vefa ilişkisi olacak. Fakat bir de olayın bu yönü var. Şahıs faydalı olmuş, fakat zamanla bu insan münafık olmuş. Ve öyle bir münafık olmuş ki artık bu insanın namus gibi bir kriteri kalmamış. Ve bu insan namussuzluk yapabilir ve yapabilmişle dost olur, kahkahalaşabilir duruma gelmiş. Ne yapacaksın? İşte o yüzden bazı konularda çatışma oluyor. Hani psikolojide yaklaşma, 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 çatışma, yaklaşma, kaçınma, tam hatırlamıyorum. Bazı çatışma türleri olabiliyor. Bakıyorsun bir taraftan geçmişte aranızda bir sevgi, karşılıklı yardımlaşma ilişkisi olmuş. Fakat bir taraftan da namussuz olmuş.
Ne yapıyorsun bu defa? Arada dengeyi tutturmaya çalışıyorsun. Eleştiriyorsun, gerekirse hakaret. Fakat aradaki ilişkinin yine ne olursa olsun düzelticilik öncelikli olması gerekiyor. Olabildiğince düzelticilik öncelikli. Fakat ne diyeyim? Sonuçta eğer kim insanları azarsa, ne kadar insanlara yararlı olmuş olsa bile, öylesi insanların da o haksızlıklarının cezasını görmesi konusunda da o haksız kişinin tarafında da olmamak gerekiyor. Çünkü kim insanları zalim, cezalandırılmaya hak ediyor. Fakat o insan sana şeker vermiş diye sen o şekerden hoşlanman nedeniyle o insanın zulmünü örtemezsin. Nice cinayetler bunlardan dolayı gizli kalıyor. Nice hırsızlıklar, nice çirkeflikler bunlardan dolayı gizli kalıyor. Pislikleri işleyen insanlar kendilerine yardımcı olduğu insanlarca savunulabiliyor. Ondan dolayı fasık olan insanın olabildiğince yardımının alınmaması gerekir. Şöyle bir hadis var, denilir ki Ya Rabbi, fasık olan insanın yardımını bana nasip etme ki kalbim ona meyletmesin anlamında. Hani kelimesi kelimesinin hakkında değil. Olabildiğince fasık olan kendi suçunu, cümleyi düzelteyim, fasık olabilen kendi suçunu inkar edebilen insanların yardımını olabildiğince almamak gerekiyor. Dürüst yaşamamız dileğiyle Cenab-ı Hak bizleri dürüst ve dürüstleştirici etsin. Dürüst olmayan insanları bizlerden uzaklaştırsın. 10 kere dua ediyorum. Siz de bu konuda samimi ve derenden bir amin deyin. Cenab-ı Hak dürüst olmayan insanları bizden uzaklaştırsın. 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 Sevgi, saygıyla.